Çünkü biz farklıyız Cano. Hayatımız, dünyaya bakışımız bambaşka. Seninle aramızda hiçbir bağ yok. Bunu bilmeni isterim. Farklıyız biz.
E, insanız ikimiz de. Yani aynı türdeniz. Yani her insana da bağlayan mutlaka bir bağ vardır. Bulabilirsen tabii. Ne bileyim mesela e, matkapla dübeli düşün.
Düşündüm, evet.
O düşünme, o değil. O yok, yanlıştı. Şey, tornavida ile İngiliz anahtarı. Evet, onu düşün.
Düşünüyorum, tamam.
Al, ne alakası? Ulan süpürgelikle silikon tabancası mıydı o örnek ya?
Düşünüyorum, tamam. Sonuç?
Ha yok, ben sana demedim, ben sesli düşündüm. Neydi? Ha! Perdeyle korniş tabii ya. Perdeyle kornişi düşün. Bak, ikisi hep beraberdirler. Fakat onları bir arada tutan o plastik şeyin ne olduğunu kimse bilmez. Adı da yoktur. O sadece perdeyle kornişi bir araya getirir, geri çekilir. Aşk gibi yani. Onu da kimse bilmez, anlatamaz. Çünkü adı yoktur.